Arkadaşlar herkese cümlete selam aleyküm. Ben İlyas Balcı, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni de soracak olursanız ben de çok şükür iyiyim. Ee, uzun zamandır video çekemiyorum. Bu da çok yoğun. Evet, şurada bir şey var ama ne yara. Çok yoğun şekilde çalışıyorum arkadaşlar. Bu aralar bayağı bir yoğundum. Koyunlarla ilgilenme fırsatım çok fazla olmuyor. Annem, bazen de kardeşim yardım ediyor. Kardeşim de çalışıyor. Bayağı bir yoğunluk var hayatımıza. <clears throat> Şimdi koyunlara doğru geliyorum. İşten döndüm. Şimdi çiftliğe doğru gidiyorum. Ee, koyunları bırakacağız babamla. Sabah da işe giderken bırakacağım. Böyle. Babam otlatıyor. Ben çekim yapamıyorum. Yani şöyle çekim yapamıyorum. Ee, koyunlarla ben ilgilenmiyorum. Babam gidiyor. Akşam hava kararmak üzere. Dediğim gibi çok yoğunluk bir bir hafta, yoğun bir hafta geçirdim. Hani kış sezonu geldi. Biraz yoğunluk düşer diye düşündüm iş için. Ne yazık ki o da olmadı. Şimdi birazdan koyunlarla bırakacağız babamla meraya. İyi seyirler. Arkadaşlar geldim, babam yok. Ee, bir yere gitmiş büyük ihtimal. Ya bu memlekette olmaz dedikçe insanlar bir şeyleri zorlamaya çalışıyor. Yani hayal, hayal, hayalin ve hayalperestlik yaptıklarını düşünüyorum. Bu ülkede olmaz kardeşim bu şey. Bu cins dedikçe insanlar şey yapıyor. Zaten e, gördüğüm konuşmalarında aslında bir ya şey yapmasam hani böyle şeye girmek istemiyorum. Diyaloğa girmek istemiyorum. Gereksiz muhabbete girmek istemiyorum böyle şeye. Onun için de bir şey demiyorum. Hani aslında versem böyle size kaynak olarak göstereceğim, aslında izleyeceksiniz. Ya çok saçma sapan bir şey. otuz bin lira, kırk bin lira, on beş bin lira. üç aylık kuzu. Ya kardeşim damızlık koyunu evet para verilir ama o koyunlara verilmez. Yani siz ne için verilir? İşte şu kadar süt veriyor, şu kadar e, atıyorum et veriyor. Ya onu Merinos da veriyor. Anadolu Merinos'unu biliyorsunuz arkadaşlar. Yıllardır Anadolu Merinosu Türkiye'nin de iyi, çok iyi yetiştirildiğini biliyorsunuz. Türkiye'nin her ortamına, doğusundan batısına, güneyinden kuzeyine. Onlar, o, onlar da iyi yetiştiriliyor. Yani bu ülkede yüz yıllık bir geçmişi olan koyun bizim ülkede. Anlatabiliyor muyum? Oh!
Küfür şeyler arkadaşlar, onları yedirmek istemiyoruz. Koyunların önünü kestim. <laughs> Yordular beni. Görüyorsunuz şu kaba otları yiyorlar arkadaşlar. Yesinler. Onu yemek de hayvana bir şeyler katar, kârdır. Evet arkadaşlar. Şu anda yaylımın ortasındalar. Doydu, doymak üzereler yani diyebilirim. Doydu, doyacaklar. Bu şekilde bıraktık. Babam da geldi, karşıda görüyorsunuz. Yukarıda duruyor. Burası bu şekil. Bayağı yorucu bir gün oldu arkadaşlar benim için. Bayağı yoğundum. Bu şekil. Yani işten gelir gelmez buraya direkt geldim. Bunu e, söyleyeyim. Yani şu anda yorgunluktan ne konuşacağım, size ne anlatacağımı da bilmiyorum. Sadece bugün tesadüfen hani bunu konuşmak istedim. Doğu Friz, Ofris koyunu hakkında konuşmak istedim. Hiç haz etmediğim bir şey. Yine birileri, yine birilerini çarpma derdinde diyeyim. Arkadaşlar Doğu Friz koyununa sakın bakmayın. Girmeyin o işlere. Bu memleketin koyunu değil. Bu memleketin hayvanı değil. Bakın tekrar diyorum. Merinos. Et koyunculuğu yapacaksanız Merinos. Anlatabiliyor muyum? Zaten sütünü değerlendirmede şu anda koyun sütü değerlendirilmede sıkıntı yaşıyor. Hani ben size şimdi şu anda derim ki ne? Sakız besleyin. Sakız da yaylımı çok zayıf. Çok aşırı derecede zayıf. Anlatabiliyor muyum? Yürüme yeteneği zayıf. Yani biraz kapalı sisteme dönük yapılması. Yani kapalı sistem olmaz tabii canım. Mera yapılır. Ama kapalı sistem dediğim yani ahırın içinde de ayrıyeten yem vermek zorundasınız. Yoksa o hayvanlar da telef oluyor ya da zayıf oluyor. Et yem de yedirseniz çok böyle kilo tutmuyor. Hani birileri işte çıkıyorum sakız koyun içinde öyle diyorlar. Ya et çok tutuyor. Ya et tutmuyor arkadaşlar. Yem yedirin evet. Ya et tutuyor tamam, etli oluyor da yani. Her koyunda et vardır da. Yani şimdi elli kilo koyundan et almak varken yüz kilo koyundan et almak var değil mi? Yani atıyorum misal o kadar alınmaz da bir koyundan, yani zor da alındığın oluyor. yüz doksan yüz seksen kiloluk Anadolu Karacabey merinosları var. Merino Lavşaylar var. Bunlardan alınıyor. Yani bakılacaksa bu hayvanlar bakılacak. Çok katlar yayılıyorlar onlar. Yaylımları çok güzel. Onlara bakılır. Batı için diyorum. Hani Ege. Ay! Ay! Buraya! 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 Bakın geliyorlar. Merada hayvancılık olur arkadaş. Öyle kapalı sistemde hayvancılık olmaz. Hani ben söylüyorum söylüyorum. Hala e, bu işte bana soranlar var. İşte ya abi işte kapatsak, yem versek. Bak ben işten gelmişim değil mi? Kapatır yoksa aldım paranın yarısını da yeme veririm, yediririm. Evet et alırım. Randıman alır mısınız? Bir nebze, çünkü illaki yayılacak arkadaşlar. Çıkacak bak, bu görüyorsunuz değil mi? Mutluluğu görüyor musunuz? Bak buradan yerden yürü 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 yayıl. O da yani illa ister. Yani illaki ister yaylım. Yoksa böyle bir dünya yok. Yani ben kapatayım. Bakayım, böyle bir dünya yok. Gönül isterdi ki olsun. Herkesin gönlünce. <laughs> Ama olmuyor. Oldurur, oldurulur mu? Oldurulur. Yani birkaç sene bakarsınız. Ondan sonra hem kesenize hem de hayvanlarınızın. Ya mera hayvancılığı farklı bir şey arkadaşlar. Yani koyunun otuyor, atıyorum. Şimdi yonca veririm. İşte çayır otu veririm diyor adam. İşte o da ot değil mi? O da ot. Tabii ki ot. Yani kimse ona ot değil demiyor. Ama yani şimdi bu merada şu anda ay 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 buraya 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 ay buraya kıskılı buraya. Şimdi kusura bakmayın, ara sıra <laughs> koyunları çevirmek için koyunlar biraz hareketli. Yani illaki olur dediğim gibi ama yaylı otlaması güzel hayvanları e, alın. Yani ne kadar iyi olur bak görüyorsunuz. Merinos kırması hayvan. Bak otlama kafasını hiç kaldırmıyor. Ama şimdi şu anda sakız olsa bak ben sakız koyunu besliyorum. Ben de şuna dönmeye çalışıyorum. Anadolu Merinosu ya da Karacabey Merinosu'na dönmek istiyorum. Yani bir Merinos'a dönmek istiyorum. Et koyunculuğu. Satılması da daha kolay.
Anlatabiliyor muyum? Yani et tutuyor. İnsanlar ete bakıyor arkadaşlar. Şimdi ben pazara götürsem, kurbanda götürsem adam bana diyor ki abi et ne kadar, bak şu. Ne kadar yemeye desen sakız kırması bak şu. Bakın arkadaşlar yani bir şuna bakın. Bir de buna bakın. Anlatabiliyor muyum? Bu hayvanlar süt için, kuzu için et var mı? Var yani kessek on beş kilo et çıkar. O kadar. Ama öbürünü kesseniz otuz kilo et çıkar. Anlatabiliyor muyum? Karkas. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani ben de aslında dönmek istiyorum. Bilmiyorum. Kararsız kaldım. Sizler de e, bana fikir verebilirsiniz. Dediğim gibi abi dön ya da dönme abi. Bunun için de mesaj atarsanız bana önerileriniz olursa memnuniyetle size de cevap veririm. Beni de onur edersiniz, onurlandırırsınız arkadaşlar. Dediğim gibi ben açık açık sözlüyüm. Kesinlikle işe ticari yönden bakmıyorum. Çoğu arkadaş, bu işi yapan arkadaşlar koyun sakız koyunca aman işte sakıza ufacık bir leke gelmesin. İnsanlar aman işte ya, ya da şöyle diyeyim, leke demeyeyim de yanlış olur belki. Şöyle olur. Hani bir böyle eksisini söylemeyeyim. Hep artısını söyleyeyim. Eksisi hiç duyulmasın ister. Çünkü satışından hani insanların soğuyacağını düşünür o işten. Geri çekilip ya da tereddüt edeceğini düşünür. Onun için anlatmazlar. Ben anlatıyorum. İşin gerçeği bu. Yani hayvancılığa bir faydam olsun istiyorum. Kesinlikle Doğu Friz'dir. Yok Lagun. Bilmem işte bilmiyorum böyle tuhaf Teksel diye bir koyun getirmişler. Yok. Abi yok. Bak tekrar diyorum yok. Yani o koyunlar olmaz. Baba ben döndürüyorum. Sen böyle git baba. Baba. Böyle gitsen ben döndürürüm. Yani bu bu işte zeytine doğru gitsen. He. He he o ta sen o tarafa git baba, o tarafa. Dönder. Tamam. He. Ay. Buraya, buraya. Buraya. Ah ah. Buraya. Kıskale. Buraya. Buraya, buraya. Görüyorsunuz. Yani hava karardı. Yani size pek net de. Orada kalmasın, kovala. Tamam. Buraya. Bak otun arkasına gizleniyor arkadaşlar. Göremeyeceğim ha bu. Pişt.
Görüyorsunuz hava karardı. Her yer ışık. İzmir. Şu görmüş olduğunuz aydınlatmalar var ya arkadaşlar, orası hipodrom. İzmir hipodrom. At yarışlarının olduğu yer. O ışıkların olduğu yer. Yoğun kalabalık ışıkların olduğu yer hipodrom. Şirin yer. Hipodromu. Görüyorsunuz. Burada Gaziemir. Benim paşa da havlıyor. Yani demem o. İnanın bana çok yoruldum. Yani şöyle bir ışık açayım. İnanın bana çok yoruldum arkadaşlar. Yorgunlukta. Bakın. Nasıl otluyor gördünüz mü? Koyun, boğazlı koyun her zaman çalışan koyun. Yani merada çalışan koyun her zaman iyidir. Sakız da yayılıyor ama yayılımı zayıf. Dudağı kalın. Her ota e, her otu alamıyor dudağı. Ondan sonra nasıl diyeyim? Her otu alamıyor. Yiyemiyor. Dudağıyla alamıyor. Kimisi uzun, kimisi kısa. Uzun alıyor, kısayı alamıyor. Dudak kalın olduğu için bu bir. İkincisi yürüme yeteneği çok zayıf. Bu iki. Bir de yayılmıyor. Yani merada geziyor arkadaşlar. Bir tane oradan alıyor, bir tane oradan alıyor. Yani kıl geçisini, e, kıl geçiciliği yapan arkadaşlar bilir. Kıl geçisi de bir tane oradan alır, bir tane oradan, bir tane oradan seçerek alır. Sakız koyunu da öyle. Onun için de merada çok yorarlar arkadaşlar koyunlar. O sakız koyunu çok yorucudur merada yani. Merada çok fazla yorar. Aşırı derecede efor sarf edersiniz. O da var. Yani bunu eksisini de söyleyeyim. Bunu eksiği de ben size söyleyeyim. Hani çoğu kişi farkında bile değildir. Merada aşırı derecede döner, yayar, koşar ama farkında olmaz. Hani demez ya koyun işte yayılıyor arkasında yayım ama değil. Bakın bunların arkasına çok fazla gitmiyoruz. Gördünüz mü? Hayvan kafasını kaldırmıyor. Hayvan doyuma gitmek istiyor. Doymak istiyor. Ota doymak istiyor. İliğinin doymasını istiyor hayvan. Anlatabiliyor muyum? Bunun için bak görüyorsunuz. Ağzı görüyor musunuz? Kuru ota hiç affetmiyor. Katlar. Katlar yayılıyor. Bakın. Buradan neyden neyden öz şey? Bakın. Bak bak. Görüyorsunuz mu? Kuru ot yayılıyor. Öyle şey değil. Yani hayvan öyle ot seçim yeşil. Ama sakız koyun olsa yemez onu. Bak o koyun, o, bu koyunların yediğini sakız koyunu yemiyor. Bunu anlatıyor. Ha sakız